Ekspertiz yaptırdın mı önceden?
Yok, yaptırmadım.
Genel olarak araçtan bilgin yok yani.
Yok.
Anladım. Şöyle anlatayım ben size. Aracımızın kaputu söktak iç dış boyanmış önden bir kazadan dolayı. Sağ ve sol çamurluğu değişen. Sol arka çamurluk değişen. Sağ arka çamurluk değişen. İki tane bagaj kapağı değişen.
Kapı değişmemiş.
Kapı değişmemiş.
Orijinal kısmı orası.
Orijinal değil, o da boyalı. Boyalı yani. Airbagleri işlem görmüş. Gel şöyle anlatayım ben size. Emniyet kemerini göstereyim. Şu emniyet kemerine atılan direnç.
Emniyet kemeri çalışmayacak yani.
Aynen. Direksiyonu gösteriyorum. Direksiyon da bu şekilde abi.
İşte, ha,
Görüyor musun? Başka bir tüp takmışlar, dirençlemişler, buraya bağlamışlar abi.
Çalışmayacak yani.
Açmaz ki abi.
Açmayacak.
Aynen.
Bunları biliyor muydun?
Yok. Yani bana dediler ki
Hiçbirini bilmiyorum.
Biz bile bilmiyoruz abi.
3-4 parça boya var, 3 parça boya var. 3-4 arası.
Araba tavan hariç boya de 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça değişen var araba.
Arka kapı değişen.
Airbag'ler işlemli, şaseler işlemli.
Aynen. Başka sormak istediğiniz bir şey var mı abi?
Hayır, yok abi.
Daha sorulacak bir şey yok bence abi.
Daha ne Daha ne soracaksın zaten.